Hamza Kalkan kanalıma hoş geldiniz. Bir başka videoda sizlerle beraberim. Bugün sizlere e, dünya versiyonundan Almanya Ligi'ni nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle katıldığım Almanya Ligi'ne bir göz atalım. Şu anda ben Winners Cup bileti için e, ligin sonlarına yaklaşılan bir lige katıldım. Ve ligde şu anda Wolfsburg, Hertha Berlin gibi Winners Cup biletine yakın takımlar boşta. Dilerseniz menajer adımı taratarak lige gelebilirsiniz. Uygulamadan yapacaksanız eğer bunu cihazınızın dilini Almanca yapmanız lazım. Çünkü dünya sürümünde cihazınızın dilini Almanca yapmazsanız lige giremezsiniz. Çünkü Alman sadece Alman dilini kullananlara e, Alman ligleri açıktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben cihaz dilimi Almanca yapmakla uğraşmak istemiyorum diyorsanız eğer oyuna web siteden giriş yaparak şu Online Soccer Manager Deutsch yazıyor ya şuraya. Buradan Almanca yani Deutsch Almanya'yı seçerek yapabilirsiniz veya şu arama çubuğundan arkadaşlar şurada genelde T R olur ya da İngilizce kullanıyorsanız N olur. Şunu D E yapacaksınız arkadaşlar. Almanca olacaktır. Almanca yaptıktan sonra lige giriş yapıp takımı seçtikten sonra tekrar Türkçe olarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. O sıkıntı değil. Hem uygulamadan hem web siteden sıkıntı olmaz. Ee, ben şimdi şurayı da göstermiş olayım hazır gelmişken Safari'yi. Arkadaşlar Safari'den iOS cihazlarda Safari'den giriş yapıp e, masaüstü web sitesi olarak kullanabilirsiniz. Resmen tamamen bilgisayardan farksız şu şekilde yakınlaştırabiliyorsunuz. Zaten yakınlaştırdığınızda mobil site oluyor. Uzaklaştırdığınızda da masaüstü web sitesi konumuna geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir özellik bu iOS cihazlar için. Özellikle Plus telefon kullanıyorsanız altı Plus, altı S Plus veya üstü cihazlar, ekranı büyük cihazlar kullanıyorsanız arkadaşlar daha iyi işinize yarayacaktır. Resmen bilgisayarmış gibi kullanmış oluyorsunuz. Ee, Dortmund'a gelelim arkadaşlar. Buradan, buradan da göstereyim, fark etmez. Lig tablosuna bakalım arkadaşlar. Şu anda e, masaüstü web sitesi biraz göstereyim. Bak şu anda ekip tagları var.
Şöyle yaptığımda ekip tagları gitmiş oluyor. Yani bu güzel bir özellik. Eğer iOS kullanıyorsanız Safari'den vazgeçmeyin. Yani diğer tarayıcılar para etmiyor bana göre. Safari gerçekten çok iyi. Plus telefonda kullanıyorsanız harika bir şekilde işinize yarayacaktır. Yani çok rahat masaüstü web sitesi olsun, şuradan aktif ligler olsun, çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Serverleri görebiliyorsunuz. iOS kullananlar bu açıdan biraz şanslılar. Tabii ki Plus telefonlardan bahsediyorum. Diğer telefonlarda da artık ne kadar verilebiliyorsa, görülebiliyorsa o şekilde görecekler onlar da. Neyse arkadaşlar, Almanya Ligi'ne bu şekilde girebilirsiniz. Almanca olmadan dünya sürümünden Almanya Ligi'ni oynayamazsınız arkadaşlar. Hollanda sürümünde ise Almanya Ligi var. Orada Almanca falan yapmanıza gerek yok eğer oynuyorsanız orayı da. Yani dünya sürümünden Almanca yapmadığınız takdirde lige giremiyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlar Kalkan Hamza veya işte Marius dokuz H adını aratarak e, bulabilirsiniz bu ligi. Şu anda lig e, boş. İki tane menajer var. Diğeri de aktif değil zaten şu anda. Lig bana kalmış durumda. Ee, lig yirmi sekizinci haftada sanırım sona eriyor. yirmi yedi, yirmi yedinci haftada da ligler açık olacak. Bu gece bir maç daha oynanacak. Yani yirmi yedide açık, yirmi sekizde sanırım kapalı, kapanıyor bu lig. Ona göre arkadaşlar iki gün var. Tabii ki gören gelebilir lige. Winners Cup bileti yani boşa gitmesin, botlara gitmesin ki botlar da katılmıyordur da zaten. Yani bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kısacası Almanya Ligi'ne nasıl erişebileceğinizi anlattım. Ve Safari gösterdim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz beni memnun edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.